Kuran ı Kerim'i düzgün okuyamıyorum. Benim namazlarım olur mu?
Efendim şimdi düzgün okuyamıyorum derken ölünceye kadar okuyamayacaksın demek değil. Sen şimdi bunu doğru düzgün ağzını düzeltip harflerin mahreçlerini işte caiz olacak kadar talim. E zaten bir Fatiha bir inne atayna bir kulüvallah olsa yeter. O da olmadı bir kulüvallah şey etsen bile her rekatta onu okusan bile. En azından doğru okusan ama. Hadi diyelim namazını kılarsın. Ama şimdi doğru okuyamıyorum deyince yani mana bozulacak bir durum varsa kul füvallah diyor yani mesela. Hüvallah, füvallah diyor. İnna tayna diyor ya. İnna tayna diye bir şey var mı? E'tayna diye mi? E'tayna adam ayın çıkaramıyorum diyor.
Canım, herkesin o ayını çatlatacak hali.
O ayını, ayın çatlatacak halim yok. O da diyor ki işte efendim e, ameliyat lazım dedi. Bir ayın çıkartmak için dedi hoca efendi dedi adam. Çıkartamıyorum diyor mesela. E şimdi herkes benim gibi aa yapamayabilir. Ama en azından bunu ah da yapmaz. Bir a, a yapar, a yapar, a yeter. A diye illa demesine lüzum yok. Yani bazısı talimini hiç bozmaz biliyor musun? Gelmiş işte bana bir kabak verir misin falan diyor şimdi. <laughs> O da diyormuş ki ne diyorsun be kardeşim benimle dalga mı geçiyorsun? Senin keyfine demiş talimimi bozamam demiş yani. <laughs> Ondan sonra bazı adamlar böyle hep talimli konuşur falan. Bazıları da onlara sinirlenir. Tamam biz öyle aşırı mutasip değiliz. Ama manayı da bozmayacak kadar da öğrenmek farzdır. Kıyam, kıraat, rükû, sücud yani. Bunun birisi kıraat, kıraat tilavet demek. Ne okuyacaksın mübarek? Ama bazısı hakikaten hiç o yaştan sonra mümkün değil yani. Ameliyat yapsan çıkaramazsın o harfi, bazı harfler. Böyle bir durum olan da olabilir. Artık Allah kerimdir diyelim. Ama sağlığı sıhhati, sağlığı sıhhati el veren, durumu müsait olan her şeyden önce namaz farzsa içindeki farzın biri de kıraat farzıdır.
En azından bir gayret.
Aynı namaz gibi farzdır. Ve ilk işi en azından bir Fatiha ile bir sure namazı caiz olacak raporu alana kadar, yani bu okuyuşlar namaz kurtarır. Mana bozulmaz. Ama onu da ehlinden alacak tabii. Gidip de onu kendisi gibi ayrancının şahidi şıracıdan alırsa olmaz. Bir ehli olan adam senin bu namazın olur dedi, diyene kadar bir Fatiha bir sureyi halletsin.
Evet.
Yani bir ettehiyyatü gibi de değil mesela. Çünkü kıraat farz bölümü yani. Şimdi ettehiyyatü ayet değil. Çünkü ayet olanlarda hassas olmak lazım.
Evet.
En azından onları yapsın. Acil ama her şeyden önce. Bu yemeden, içmeden, evlenmeden her şeyden önce. Çünkü farzsa bu vakit girmekle çıkana kadar ne kadar büyük belalar var namazın kazaya bırakılmasında mesela. O zaman bu o kadar aciliyet kesbediyor. Bu kıraatın da düzgünlüğü. Her işten önce.